Merhaba sevgili öğrenciler. Saving the Planet, gezegeni korumak ünitesinin konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Bu ünite 6. sınıfların 9. ünitesi. Ünite anlatımına geçmeden önce sağ üstte bıraktığım karttan ünitenin kelimelerini çalışırsanız bu konuyu anlamanız daha iyi olur. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak environmental problems, yani çevresel problemlerden, çevresel sorunlardan söz edelim. Bakalım neler varmış. Water, air and land pollution. Su, hava ve toprak kirliliği. En önemli çevresel problemlerimizden bir tanesi. Global warming. Küresel ısınma. Transportation. Ulaşım. Factories. Fabrikalar. Human beings. İnsanoğlu ve fossil fuels. Yani fosil yakıtlar. Yani kömür veya işte petrol gibi yakıtlar. What should we do to protect the environment? Çevreyi korumak için ne yapabiliriz? Ne yapmalıyız? Çevremizi nasıl koruyabiliriz? Burada we should veya we shouldn't kalıbını kullanarak çevreyi korumak için yapabileceğimiz şeylerle ilgili cümleler kuralım. We should not cut down trees. Ağaçları kesmemeliyiz. Ağaçları kesmesek iyi olur. We should save energy. Enerji tasarrufu yapmalıyız. Enerji tasarruf etsek iyi olur. We shouldn't waste water. Suyu boşa harcamamalıyız. Suyu israf etmemeliyiz. We should plant trees. Ağaç dikmeliyiz. We should reduce, reuse and recycle. Azaltmalıyız, tekrar kullanmalıyız ya da geri dönüştürmeliyiz. We shouldn't destroy forests. Ormanları yok etmemeliyiz. We should cycle more. Daha fazla bisiklet kullanmalıyız, bisiklet sürmeliyiz. Evet, should, should not. Birisine bir şeyle ilgili tavsiye vermek için biz should ya da yapmaması gereken bir şey tavsiye ediyorsak should not yapısını kullanıyoruz. Peki cümlede should'u nasıl ve nerede kullanıyoruz? Öznelerimizden sonra I, you, we, they, he, she, it öznelerinden sonra should yapısını, kipini getiriyoruz ve daha sonra fiilimiz gördüğünüz gibi birinci, yani yalın halde herhangi bir ek getirmiyoruz. Olumsuz cümlede ise should'a not ekini ekliyoruz. Burada shouldn't şeklinde yazmışız. Bu da should ve not'ın birleşmiş hali. Yine özneyle cümleye başlıyoruz. Daha sonra shouldn'dan sonra fiilimiz yine herhangi bir ek almıyor. Peki soru cümlesi nasıl oluyor? Soru cümlesi yaparken biz özneyle should'u yer değiştiriyoruz ve sonunda soru işareti var. What should we do to be healthy? Sağlıklı olmak için neler yapmalıyız?
Şimdi should konusuyla ilgili bir alıştırmayla konumuza devam edelim. Boşluğa should mu gelmeli, shouldn't mı gelmeli? Buna karar vermek için harm animals. Yani bu iyi bir şey mi? Yapılması gereken bir şey mi? Yoksa kötü bir şey mi? You should harm animals mı? You shouldn't harm animals mı? Cevabı verelim. Tabii ki you shouldn't harm animals. Hayvanlara zarar vermemelisin. Devam ediyoruz, diğer örneğimiz unplug the TV. Unplug the TV. Unplug ne demek? Kelime videosunu izlediyseniz unplug ne demek olduğunu kolaylıkla hatırlayabileceksiniz. Örneğimizde cevabımızı görelim. You should unplug the TV. Televizyonun fişini çekmeliyiz. Çoğumuz evimizde televizyonu izledikten sonra kumandayla kapatıyoruz. Ama televizyonlarımızı veya elektrikli aletlerimizi fişten çekmediğimiz zaman onlar hala elektrik tüketmeye devam ediyorlar. Devam edelim. Throw rubbish around. Throw rubbish around. Cevabı görelim. You shouldn't throw rubbish around. Çevreye, etrafa çöp atmamalısın. Diğer örneğimiz keep the sea clean. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Cevap görelim. You should keep the sea clean. Denizi temiz tutmalısın. O yüzden should getireceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yayınladığım videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.